Kendini rahat bırakıyorsun. Derin bir nefes al. Ver. Çok güzel. Rahat bırak. Derin bir nefes al. Ver. Çok güzel. Rahat bıraktık kendimizi. Tuttuk. Elimizi buradan aldık. Dirsekten tuttuk. Rahat bırakıyorsun kendini. Ayağın düşebilir. Problem değil. Derin bir nefes al. Ver. Çok güzel. Tuttuk. Ayağını rahat bırak. Düşebilir ayağın, hiç problem değil. Derin bir nefes al. Ver. Çok güzel. Elleri enseye alıyoruz. Hı. Kolları rahat bırakıyorsun. Bırak bırak rahat. Kendini komple rahat bırak. Çok güzel. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi ya.
<laughs>